Bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız abim söyleyecek.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kara deliği ortaya çıkaracağız. Evet kardeşim ne diyor? Ne diyorsun? Ha, şimdi ortaya çıkartacağız. Dışarıda da çocuklarımız korkudan hep gülüyorlar. Şöyle, lan ya çıkabilsem lan şuradan bir çık.
Abi az kalsın boğuluyorum ya.
Heh, tamam çıktık. Şimdi kara deliği nasıl ortaya çıkartacağız? Ben bir şey aldım. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, telefonumu açar açmaz reklam çıktı. Böyle bir şey olamaz. Tamam. İnternetimi kapatsam. Tamam. Şimdi evet, çocuklar geberiyor korkudan. Şimdi ben bir şey buldum aga. Bu ne? Blokole yani şey demek, kara delik demek. Açayım mı bunu, patlatayım mı? Tamam, patlatayım mı o zaman?
Patlat hadi.
Amanı. Lan içine girdik. Ulan göremiyorum arkadaşlar sizi. İçine girdim. Hayır. Çıkmam lazım. Kara delik yok ol. Kara delik yok olacak ve ben canlanacağım. Hemen canlanalım. Kara delik yok olması lazım. He, doğdum. Kardeşim nerede? Ben de geldim abi. Hemen şimdi ne yapalım? Uy. Evet. Kardeşim seni bir götürebilir miyiz?
Abi biraz komik olmadı mı?
Yok. Sen git ya, seninle uğraşamayacağım ben. Hadi bay bay. Tık, tıklatıyla seni yok edeceğim. Dur. Abi dur. Abi dur. Yok oldu. Evet.
Yalnızsanız lütfen Yalla'yı indirin.
Ve yok oldu ve yalla çıktı arkadaşlar.
Yalla'da yakınınızda birçok bekar kadın.
Arkadaşlar yalla bir anda reklam çıktı. Telefonumu açsam re- reklam bağımlısı olmuş lan benim telefon. Cebimden bir telefonumu çıkarsam. Bu nasıl çıktı ben de anlamadım. Bu ne oğlum? Lan bu ne? Lan bu ne oğlum? Bir de internet açabilirsin diyor sadece. Açmam. Bu. Bu ne, roket çıktı benden. Bu ne oğlum? Jet çıktı. Jet roketi. Bence çok güzel duruyor. Bunu kendime bağlamam lazım. Hemen bağlayalım. Pıt.
Bence de.
Evet. İkra hala konuşuyor. Bağladım. Ne yapacağım? Buraya mı basacağım? Tık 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 tık. Lan. <laughs> Roket beni bir taşıyamıyor. O kadar kaslıyım. O kadar kilolu olursanız bu kadar taşır. Bekle, ben taşıma için ben kendimi küçülteceğim ya. Bız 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 bız.
Cüce.
Karınca kadar oldum lan, bu ne?
Cüce.
Minicik olduk.
Abi cüce koyak.
Hala kaldıramıyor.
Bunun ismini cüce koyak.
Evet, cüce oldum. Tüh. Sen de bir yok ol ya.
Yok oldu. Ben biraz daha kendimi küçülteceğim biraz. Ne diyorsun? Ha?
Abi karınca olursun ha.
Karınca olmak istiyorum. Küçülttüm vallahi, kutu eşek yavrusu oldum. Bu ne oğlum? Bu kadar küçülemiyorum en fazla.
Bıttık eşek yavrusu.
Götümle oynatamıyorum. Bu ne oğlum? Küçük oldum. Bir normal İkra'nın bir boyuna bakalım. İkra gel oğlum.
Hı.
Geldim. Gelemedi. Çünkü yanlış çıklattım. Gelmesi lazım, geldi. Şu ya ayağa kadarım ya. Bu kadar küçüklük olamaz. Hele bak, bir plastik gibiyim. Bu ne oğlum? Ben çok küçüğüm. Geber. Geber hadi, geber hadi geber.
<laughs> Au!
Geber.
Aa, ne yapıyorsun lan? Seni ezerim.
Eziyor da bir şey olmuyor. Sen beni deli ettin lan, vallahi çıkartırım ha katanamı. Yarın minigunumu çıkartırım, silah çıkartırım. Aha A K.
Oha lan.
Lan bunu oğlum, bu çok büyük. Ben bunu nasıl alacağım elime? Uy aldım vallahi. Gel lan buraya, hayırdır oğlum, şekil mi yapıyorsun? Sana adam olurum ha ona göre. Lan oğlum o kadar malım ki. Hayır. Lan bunu.
Sakar sakar.
Lan hayır. Dur. Lan bu ne oğlum? Bu çok büyük. Bunu da küçültmem lazım. Aha bu da minicik oldu.
Ana şimdi yandık.
Geber lan.
Au! Dur lan.
Geber lan. Oğlum bak seni gebertirim adam ola.
Olmuyorum lan. Aa, dur lan tamam olacağım lan.
Öldü İkra arkadaşlar. Evet, kanı burada. Hemen İkra'yı iyileştirmemiz lazım. İkra iyileş.
Lan bana.
Evet, İkra iyileşti arkadaşlar. İyileşiyor yavaş yavaş.
Seni mini karınca. Sinsi.
Şu elimdekini bir yok etmem lazım benim. Yok edemiyorum, o kadar büyük. Benden daha büyük anasını. <laughs> Dur la, şunu yok etmem lazım benim. İkra'nın elleri kendi kendine oynuyor. Kendi kendine bir şeyler yapıyor.
He lan. Seni keserim ha.
Aynen aynen. Ya bu oğlum, bu kılıç da vallahi bir boka yaramış. Hemen şunu yok edelim. Hı, yok oldu. Ya ben karınca kadar oldum ya.
Nasıl yaptın lan onu?
Dev olsam bilmiyorum. Hemen dev olalım. En mantıklısı. İkra şimdi ben seni öldüreceğim.
Hayır.
Dev gücü. Dırrrr. Biraz dev olduk da biraz daha biraz daha dev olduk.
Aa.
Oh, küçülttüm ben kendimi. Hayır, dev olmam lazım. Uy, eşek kadar olduk.
Oha yani kaçmalıyım.
Kaçamazsın. Ezerim seni. Ya gel ayağımın içine alacağım seni. Kaçmam lazım ha. Al tuttum ayağının içine seni. Hapseterim.
Au.
Çıkarıyorsa silahımı çıkarırım.
Hapsederim sen. Çıkar çıkar, bir bok olmaz. Çıkartacağım mı?
Niye çıkmıyor lan? Çıkmıyor.
En iyisi ben biraz daha kendimi büyütmem lazım.
Silahım çıkmıyor.
Vücudumu büyüteceğim bir seferde. Hem de kollarımı büyüteceğim. Hemen şöyle biraz da ayağımı büyütürüm. Lan biraz eşek kadar olduk da kafa da küçücük kaldı. Bunun ayağa bak. <laughs>
Ayağın çok komik gözüküyor gerçekten.
Çok komik. Aynen. Ayağımla büyüteyim. Oh oh oh.
Oh, özgür bıraktı beni.
Ezildi biraz da, öldü galiba. Evet. Ölmüş.
Ne yaptın bana? Çok kötüyüm.
Ezildin ezildin mal ezildin. Ezildi ama hala ezik.
Kafan da cüceymiş.
Kafa uçacağı kadar. Nide. Hemen kendimizi biraz daha büyütek. Evet, en de sonuna geldik.
Uh-oh.
Şimdi ikrayı büyüteceğiz. Şu iğneyle. İğne oğlum.
Au.
İğne nereye gitti? İğne kaçtı. Hayır. İğne geldi yine. İğne şuna vur oğlum. Büyücük iğne. Sana dev bes. Dev gibi iğne batıracağız sana hadi. Şöyle şöyle getirelim. Şöyle batıralım. Batır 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 batır.
Aa.
Heh, batır batır batır.
Ah.
Heh, ikra iyileşti.
Ah. Ah.
Bu ne lan? İkra seni izlerim kanınca kalırsın.
Ah. Kafamı acıttın.
Tabi dakika <laughs> Mol. Lan ne yapıyor İkra? İkra ne yaptın?
<laughs>
Lan kafam eşek kadar kaldı. <laughs> Tipe bak. Tipime bak, çok küçük kalırım şimdi. Ben çok küçüğüm. Lan bu ne? Ulan kafam eşek kadar oldu. Kafamı da küçültmem lazım. Ee, çok
Zaten kendin cücesin.
küçük değilim ki, daha büyüğüm. Kafam büyük. Kafamı bir küçültmem lazım benim. Eh. Lan biraz fazla mı küçülttüm? Biraz fazla küçültmüş olabilirim.
Karınca.
Karınca oldum galiba. Şuna bak, iğne benden daha büyük.
Oldum.
Böyle bir şey görebildik mi? Biraz daha mı küçültebiliyorum ben kendimi yoksa? Bu ne oğlum, küçük kaldım lan ben.
<laughs> Karınca seni.
Ulan yürümem, donarak yürüyorum, böyle bir şey olabilir mi? Biraz böyle genç olak. Genç. Genç karınca. Genç hele bak. Donan ona gidiyorum, böyle bir şey gördünüz mü siz? İkra bak, Icardi gibi yaslanmış böyle. Senin kafana iğne saplarım ha. İğneyi sapladım.
Aa, sana lan ben zaten Icardi'liyim.
Bak. Aynen aynen, şimdi kafana saplayacağım şimdi. İğne oraya yapıştı.
Aa,
İğneye çöktü vallahi. Heykel olma modu. Heykel oldum. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Küçük. Oğlum ayağın kadar oldum.
ayağım kadarsın tabii ki karınca.
<laughs> Karınca. Aynen karıncayım ben şu anda. Bence çok doğru söyledim. Karınca.
İsmin karınca koyacağım ben.
Aynen karınca koy. Vallahi çok küçüğüm.
Watcha! Ay ne yaptın lan, kanımı çıkardın seni sinsi.
Watch ya.
La.
Karıncamış neymiş? Bok musun?
La bir sus şimdi sardılar yiyeceğiz. Mal mısın nesin? Geber lan. Kafanı böldüm.
Aa.
Evet, kafasını ikiye böldüm arkadaşlar. Karınca falan dinlemeden öldürdük.
Ee,
Görev tamamlandı. İkra'yı öldürdük. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Küçülerek İkra'yı öldürmeye çalıştım. Evet, İkra'yı öldürdüm arkadaşlar.
haydi güle güle.
Evet, kafası burada. Eşek kadar kafa var. Benim kafam daha büyük bence. Ne diyorsunuz? Heh. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ekran bitmedi video şayet. Bitti.